Ben bir öğretmenim. Her gün yüzlerce çocuğun koşarak sınıfa girdiğini görüyorum. Onların kahkahalarını, enerjilerini, umutlarını izliyorum. Ama günün sonunda eve dönünce Yusuf Kerem'in gözlerindeki o derin sessizlikle karşılaşıyorum. Oğlum henüz üç buçuk yaşında ve D M D hastalığı her geçen gün onun kaslarını birer birer kaybetmesine sebep oluyor. Onun için yürümek zorlaşıyor, oyun oynamaları kısıtlanıyor. Yusuf Kerem de diğer çocuklar gibi koşup oynamasına devam etsin diye bir mücadele içerisindeyiz.
Hepimiz farklı ülkelerde, farklı şehirlerde yaşıyoruz. Ama bazen memleketten gelen en küçük bir haber bile içimizi ısıtmaya, bizi duygulandırmaya yetiyor. Burada da bir çocuk var, Yusuf Kerem. Ve Yusuf Kerem diğer çocuklar gibi, sizin çocuklarınız gibi koşup oynamak, gülmek istiyor. Ben annesiyim, oğluma ses olmak istiyorum. Oğlumun sesini duyuruyorum. Ama yetersiz kalıyorum. Bir anne olarak evladıma yetemiyorum. Lütfen siz de Yusuf Kerem'in kalbine, hayatına dokunur musunuz? Lütfen siz de Yusuf Kerem'e el uzatın. Lütfen siz de yanımızda olun.